Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevilay Uysal. Bugün sizlere nergis çiçeği battaniye motifini anlatacağım. Kanalıma abone değilseniz abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Abonelik ücretsiz, videolarımı ücretsiz izleyebilirsiniz. Zil simgesinde tıkladığınızda tümü yazan yeri seçerseniz yeni çekeceğim videolardan haberdar olursunuz. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Sizlerden bol bol yorum ve beğeni bekliyorum. Destek bekliyorum kanalıma. Sizler beni motive ettikçe ben de yeni modellerle karşınızda olacağım inşallah. Motifimizin çiçeklerini 3 farklı şekilde çalıştım. Yakın olarak görelim. İlk motifimizde beyaz ve sarı iplik kullanıyoruz çiçek kısmında. Videoda daha anlaşılır olması açısından bu şekilde çalışacağız. Yani sarı ve beyaz iplik kullanacağız çiçek kısmına. İkinci motifimizde turuncu renkle orta kısmını örüyoruz. Alt kısmındaki yapraklarına sarı renk iplikle gidiyoruz. Son motifimizde tek renk iplikle çalışmamızı yapıyoruz. İstediğiniz renkte çalışabilirsiniz. Şimdi zaman kaybetmeden gerekli malzemeleri gösterelim. Modelimizin yapılışına geçelim. Motifimiz için 3 renk bebe yününe ihtiyacımız var. Çiçek ve kenar kısmı için beyaz renk bebe yünü kullanıyoruz. Çiçeğin orta kısmına sarı renk iplik, çiçeğin alt kısmındaki bölüme yeşil renk iplik kullanacağız. Tığ numaram 4 numara 2,50 milimlik tulip tığ kullanıyorum. Yapılışı için sarı renk ipliğime toplamda 6 adet zincir çekiyorum. Zincirimi çektikten sonra geriye dönüyorum. İkinci zincirimin içine sık iğne oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi küçücük bir halka oluşuyor. İki zincirimi çektim. Bu benim ilk çakma trabzanım. Halkanın içine çakma trabzanlar oluşturacağız. Tığımın başına doladım. Halkanın içine bu şekilde geçiş yapıyorum. Bütün ilmeklerin içinden geçerek çakma trabzan oluşturuyorum. Tekrardan tığımın başına doladım. Bütün ilmeklerin içinden geçiş yaptım. Bu şekilde toplamda 12 adet çakma trabzan oluşturalım. Toplamda 12 adet çakma trabzan oluşturdum. Zincir çekmeden ilk yaptığımız zincirden oluşan çakma trabzanımızın tepesine geliyoruz. İpimizi bu şekilde çekerek kaydırma tekniğiyle sabitliyoruz. 3 adet zincirimi çektim. Tığımın başına doladım. Hemen önümdeki görüyorsunuz çakma trabzanların tepelerinde zincirler oluşmuş arkadaşlar. Bu zincirlerin bu tarafa doğru, yani bize doğru olan yönündeki ilmeğinden değil de diğer ilmeğinden, arkaya doğru olan ilmeğinden dolayarak trabzan oluşturacağız.
Tığımın başına dolamıştım. Önümdeki ilmeğe geliyorum. Arkasından bu şekilde geçiş yaparak iki çekmeli trabzan oluşturuyorum. Tığımın başına doladım. Hemen önümdeki çakma trabzanın tepesindeki arka ilmekten dolayarak iki çekmeli trabzan oluşturuyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Gördüğünüz gibi burada ön tarafta ilmekler gözüküyor. Bu şekilde ilmekler kalması lazım. Sıra sonuna kadar geldim. Bütün çakma trabzanlarımızın arka ilmeğine birer adet iki çekmeli trabzanlar yaparak devam ettim. Toplamda 12 adet trabzanım olması gerekiyor. Beraber sayalım arkadaşlar. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Doğru olduğunu görüyoruz. Burada zincir çekmeden ilk yaptığımız 3 zincirden oluşan trabzanımızın tepe noktasına geliyorum. Kaydırma tekniğiyle ipimi sabitliyorum. 3 adet zincirimi çekiyorum. Şimdi pipirik oluşturacağım trabzanlarımın üst kısmına. Bu şekilde zincirimi çektikten sonra dibine batıyorum. Sık iğne ile pipirik oluşturuyorum. Tığımın başına dolamadan önümdeki noktaya geliyorum. İpimi sabitliyorum. 1, 2, 3 zincirimi çekiyorum. İpimi sabitlediğim yere iniyorum. Sık iğne ile pipirik oluşturuyorum. Tekrardan aynı işlemi yapıyorum. Önümdeki noktaya geliyorum. Trabzanımın tepesine ipimi sabitliyorum. 3 zincirimi çekiyorum. Yine aynı şekilde trabzanımın tepesine iniyorum. Buraya pipirik oluşturuyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Her trabzanımın tepesine pipirik oluşturarak sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonuna kadar geldim. Önümdeki noktaya geliyorum. İpimi sık iğne ile sabitliyorum. Bir zincir çektikten sonra makasla ipimi kesiyorum. İpimin ucunu modelimin ara noktalarına doğru, buradaki yerlere doğru, yani trabzanlar arasından geçiriyorum arkadaşlar. Gizliyorum bu şekilde. Tığımızla çekerek gizleyebiliriz. Şimdi beyaz renk ipliğimizi alalım. Alt yaprakları yapalım. Beyaz renk ipliğimi aldım. İpime bir adet zincirimi çektim. Kolay bağlantı kurabilmek için. Modelimi bu şekilde tutuyorum. Sizlere beyaz yaprakları nereye kuracağımı göstermek istiyorum.
Burada arkadaşlar 12 adet çakma trabzan oluşturmuştuk sarı kısmı oluştururken. Arka ilmeklerine 2 çekmeli trabzan yapmıştık. Ön ilmekleri duruyordu. Net olarak gözüküyor gördüğünüz gibi. Buradaki ön ilmeklere dolayarak yaprağımızı kuracağız. Modelimizi bu şekilde tutuyoruz. Ön tarafta duran ilmeğimize geçişimi sağlıyorum. İpimi buraya sabitliyorum. İpimi sabitledikten sonra 2 adet zincirimi çekiyorum. Tığımın başına bir kez doladım. İlmeğin içine 2 çekmeli trabzan oluşturuyorum. Tığımın başına bir kez doladım. Şimdi 3 çekmeli trabzan oluşturacağız. 2 kere dolamak istemedim. Daha düzgün bir görüntü olsun diye. Bu şekilde geçişimi sağladım. İlk ilmeği alıyorum. Sonra 2 adet ilmek alıyorum. Sonra 2 adet ilmek alıyorum. Tığımın başına bir kez doladım. Yine aynı işlemi yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde ilk önce bir ilmeği, sonra 2, sonra 2 ilmeği alıyorum. 3 adet zincirimi çekiyorum. Tepesine pipirik yapıyorum. Sık iğne ile batıyorum. Tığımın başına doladım. Yine 3 çekmeli trabzan oluşturacağım. Birinci ilmeği aldım. 2 tane aldım. 2 tane aldım. 3 çekmeli trabzanımı oluşturdum. Tekrardan aynı işlemi yapıyorum. Tığımın başına doladım. 3 seferde çıkartacağım. 1, 2, 3. Tığımın başına tekrar bir kez doluyorum. 2 çekmeli trabzan oluşturuyorum. Tığımın başına bir kez doladım. Çakma trabzan oluşturuyorum. Yani bütün ilmeklerin içinden geçiş yapıyorum. Hemen önümüzdeki ilmeğe geliyorum. Bu şekilde sık iğne oluşturuyorum. Yanındaki ilmeğe geliyorum. Sık iğne oluşturuyorum. 2 adet zincirimi çektim. Tığımın başına doladım. 2 çekmeli trabzan oluşturuyorum. Tığımın başına bir kez doladım. 3 çekmeli trabzan oluşturacağım. Birinci ilmeği aldım. 2 tane ilmek alıyorum. Sonrasında tekrar 2 tane ilmek alıyorum. 3 seferde çıkardım gördüğünüz gibi. Tığımın başına bir kez doladım. Yine aynı işlemi yapıyorum. 3 çekmeli trabzan yapıyorum. İlk ilmekten alıyorum. 2 ilmeği alıyorum. 2 ilmeği alıyorum. 3 adet zincirimi çekiyorum. Tepesine pipirik yapıyorum. Sık iğne ile batıyorum. Tığımın başına doladım bir kez. Yine aynı şekilde 3 çekmeli trabzan oluşturuyorum. Tığımın başına bir kez doladım. Yine aynı şekilde 3 çekmeli trabzan oluşturuyorum. Tığımın başına doladım. 2 çekmeli trabzan oluşturdum. Tığımın başına doladım. Tek çekmeli trabzan oluşturacağım. Yani bütün ilmeklerin içinden geçiş yapacağım.
Sonrasında önümüzdeki ilmeğe sık iğne oluşturuyorum. Yanındaki ilmeğe sık iğne oluşturduktan sonra aynı yaprağı oluşturuyorum. Bu şekilde devam edelim. Sıra sonuna kadar geldik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 6 adet yaprağımız oluştu. Bu kısımda bu yaprağımızı bitirdikten sonra ilmeğimize geliyoruz. Yani önümüzdeki ilmeğe sık iğne ile geçişimi sağlıyorum. İlk yaptığımız yaprağın yuvasına geçiş yaparak sık iğne ile ipimi sabitledim. Bir zincirimi çekiyorum. Burada makasla ipimi keseceğim. Şöyle modelimizi gösterelim. Elimizle düzelteceğiz arkadaşlar. İplik uçlarını da trabzanlar arasına doğru çekiyoruz. Bu şekilde arka kısma doğru trabzanlar arasından geçiriyorum. Gizlemeye çalışıyorum iplik ucunu. Kalan iplik ucunu da makasla kesiyorum. Şimdi arka kısmı için, yani çiçeğimizin alt kısmı için yeşil renk ipliğimizi alalım. Devam edelim. Yeşil renk ipime bir adet zincirimi çekiyorum. Kolay bağlantı kurabilmek için modelimi bu şekilde tutuyorum. Çiçeğimizin beyaz yaprakları arasında kalan sık iğnenin tepesine geliyorum. Bu şekilde ipimi buraya sabitliyorum. İpimi sabitledikten sonra 4 veya 5 zincir çekeceğiz arkadaşlar. İpiniz kalınsa 4 zincir çekin, ipiniz ince ise 5 zincir çekin. 4 zincir çektim. Hemen önümdeki iki yaprak arasında kalan sık iğnenin olduğu yere bu şekilde sık iğne oluşturuyorum. Yuva açıyorum. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Yine aynı şekilde beyaz iki yaprak arasında kalan sık iğnenin tepesine geliyorum. Sık iğne oluşturuyorum. Bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Toplamda 8 adet yuva açacağız. Son kısımda artırma işlemi yapacağız. Toplamda biliyorsunuz 6 tane yapraktan oluşuyor çiçeğimiz. 2 artırma yapmamız gerekiyor ki 8'e yükselsin yuva sayısı. Bu şekilde devam ediyorum. Son iki yaprağıma kadar yaprak aralarına batıyorum. Burada arkadaşlar son iki yaprağım kaldı. İki yaprak arasına batıyorum. Sonrasında ne yapacağımızı sizlere göstermek istiyorum. Buraya batıp sık iğne ile yuvamı açtıktan sonra 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Önümde iki tane yaprağım kaldı. İlk yaprağımın orta kısmına, yani modelimin arka tarafından orta kısmından ilmeğinden alarak İpimi buraya sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. 2 yaprak arasına geliyorum. Sık iğne oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4 zincirimi çekiyorum. Yine aynı şekilde burada yaprağımızın arka tarafındaki ilmekten geçiş yaparak ipimi buraya sabitliyorum. 4 zincirimi çekiyorum. İlk yaptığım yuvanın içine sık iğne ile batıyorum. Şimdi yuvamızı sayalım arkadaşlar. Kaç adet olmuş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gördüğünüz gibi 8 adet yuva açtık. Son iki yaprağımız kaldığı zaman yaptığımız işlemi sizlere gösterdim. Son iki tane yaprağımız kaldığı zaman yaprağımızın gördüğünüz gibi ortasındaki ilmekten alıp ipimizi sabitledik. 4 adet zincirimizi çektik. Yine iki yaprak arasına geçiş yaptık. İpimizi sabitledik. 4 adet zincirimizi çektik. Diğer yaprağımızın orta kısmına ipimizi sabitledik. Son kısımda da ilk yaptığımız yuvanın içine geçiş yaptık. Bu şekilde 8 adet yuva açtık arkadaşlar. Burada ilk yuvanın içindeyken 3 zincirimi çekiyorum. Buraya trabzan oluşturacağız. Tığımın başına doladım. 2 çekmeli trabzan yaptım. Toplamda 4 adet olması gerekiyor. 4 adet trabzanımı oluşturdum. 3 adet zincirimi çekiyorum. Eliniz sıkıysa sizler 4 adet çekin. Yine önümüzdeki yuvanın içine 4 adet trabzan yapıyorum. Bu şekilde bütün yuvaların içine 4 adet trabzan yaparak devam edelim arkadaşlar. Bu sırayı bu şekilde tamamlayalım. Son yuvamızın içine de 4 adet trabzanımızı oluşturduk. Zincirimizi çekiyoruz. Mutlaka 3 zincirimizi çekmeyi unutmayalım trabzanlar arasındaki yeri arkadaşlar. Buraya geldiğimiz zaman hemen önümüzdeki 4 adet trabzanı görüyoruz. İlk trabzanımızın, yani zincirden oluşan ilk trabzanımızın tepesine geçiş yapacağız. Tığımızda bu şekilde kaydırma tekniğiyle geçişimizi sağlıyoruz. Burada arkadaşlar buraya sık iğneler yaparak bu boşluğun içine geçiş yapmamız gerekiyordu. Daha kolay bir şekilde geçiş yapalım. Yani geriye doğru bu boşluğun içine geçiş yaparak da devam edebiliriz. İki zincirimi çektim. Buraya geliyorum. Bu boşluğun içine ipimi sabitliyorum. 3 adet zincirimi çektim. Şimdi burada aynı şekilde 4 adet trabzan oluşturacağım.
İlk önce köşe noktasını yapacağız arkadaşlar. Şu noktaları yapıyoruz. Kare bir motif ördüğümüz için. Burada 2 adet zincirimi çekiyorum. 4 tane trabzanım oluştuktan sonra yine boşluğun içine, yani aynı boşluğumuzun içine 4 adet daha trabzan yapıyorum. Sonrasında 4 adet zincirimi çekiyorum. Önümüzde ikili yer var arkadaşlar. Dörderli görüyorsunuz. 2 tane kısmın ortasındaki boşluğa geliyorum. Zincir boşluğuna ipimi sabitliyorum sık iğne ile. 4 adet zincir çekiyorum. Sonrasında bir tane dörtlü atladıktan sonra buradaki boşluğa 4 adet trabzan yapıyorum. Köşe kısmını oluşturmak için 4 trabzanımı oluşturdum. 2 zincirimi çektim. Yine aynı boşluğun içine 4 adet trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Yine aynı şekilde köşe kısımlarından sonra arada görüyorsunuz 2 tane dörtlü kısım var. Bunların ortasında kalan zincir geçişine sık iğne oluşturuyorum. 4 adet zincir tekrar çektim. Önümüzdeki boşluğa köşe noktası yapıyorum. 4 tane trabzan yapıyorum. 2 adet zincirimi çekiyorum. Bu şekilde tekrardan aynı boşluğun içine 4 adet daha trabzan yapıyorum. Bu köşe noktasını da oluşturduktan sonra arkadaşlar yine 4 adet zincir çekerek bu kısmı oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi. 1, 2, 3, 4. Önümüzdeki boşluğa, yani zincir boşluğuna sık iğne ile ipimizi sabitliyoruz. 4 adet zincirimizi çekiyoruz. Tığımızın başına doluyoruz. Yine önümüzdeki diğer boşluğa köşe noktası oluşturuyoruz. 4 adet trabzanımızı yapıyoruz. 2 zincirimizi çekiyoruz. Tığımızın başına dolayıp aynı boşluğun içine 4 adet daha trabzan yapıyoruz. Son köşe kısmını da oluşturduk. 4 zincirimizi çekiyoruz.
Önümüzdeki boşluğa, yani zincir geçişine sık iğne yaptık. 4 zincirimizi çekiyoruz. Gördüğünüz gibi son noktaya denk geldik. Burada köşe noktasına zincirden oluşan trabzanımızın tepesine sık iğne ile geçiş yapacağız. Kaydırma tekniğiyle bu şekilde ipimizi çıkardık. İlmekten geçiriyoruz. İpimizi sabitledik. Şimdi arkadaşlar burada sık iğnelerle devam edeceğiz. Neden sık iğne yaptığımızı hemen anlatmak istiyorum. Gördüğünüz gibi ikinci sıramızı bitirdikten sonra sık iğne ile devam ediyoruz. Motifimizin daha düzgün olması için sık iğne yapmamız gerekiyor. Önümüzdeki boşluğa geliyoruz. Trabzanımızın tepesine sık iğne yapıyoruz. Her trabzan tepesine sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde geldikten sonra arkadaşlar son noktaya, köşe noktasındaki boşluk kalıyor. Buraya iki zincir çektiğimiz için iki zincir tekrardan çekiyoruz. Önümüzdeki 4 adet trabzan tepesine de sık iğne yapıyoruz. 1, bu şekilde her trabzan tepesine sık iğne yaparak devam ediyoruz. Buradaki boşluğun içine 3 adet trabzan yapacağımız için 3 adet sık iğne oluşturacağım arkadaşlar. İlk sık iğneyi oluşturdum. 2, 3. Sonra burada ipimizi sabitlediğimiz yere geliyoruz. Sık iğne ile sabitlediğimiz yere bir sık iğne oluşturuyoruz. Tekrar boşluğun içine 3. Sonraki yerlere tekli sık iğneler yaparak devam ediyoruz. Bu köşe kısmında 2 zincir çekip diğer trabzanlara da sık iğne yaparak geliyoruz. Boşluğun içine 3. Buradaki bağlantı noktasına bir tane sık iğne yapıyoruz. Sonra boşluğun içine tekrardan 3 sık iğne yapıyoruz. Buradaki trabzanların tepesine tekli sık iğne yapıyoruz. Araya 2 zincir çekip diğer trabzanların tepesine de sık iğneler yaparak devam ediyoruz. Sık iğneler yaparak sıra sonuna kadar geldim. Sıra sonunda bu noktaya geliyorum. Trabzanın tepesine kaydırma tekniğiyle ipimi sabitliyorum. Bir zincirimi çektim. Makasla ipimi kesiyorum. İpimin ucunu yine aynı şekilde buradaki trabzanlar arasına doğru çekerek gizleyeceğim tığ yardımıyla arkadaşlar. Bunu da hepiniz biliyorsunuz. Şimdilik bu şekilde bırakalım. Şimdi beyaz renk ipliğimizi alalım. Kenar kısmını görelim. Beyaz renk ipliğimi aldım. İpime bir adet zincirimi çektim.
Şimdi arkadaşlar köşe kısmından başlayalım. Köşe kısmında biliyorsunuz boşluk olan kısım var. Buraya geliyoruz. Buraya trabzan oluşturacağız. 3 adet. Bu boşluğun içine ipimi sabitledim. 3 zincirimi çektim. İlk trabzanımı bu şekilde oluşturdum. Bu boşluğun içine 2 dolamalı 2 adet trabzan oluşturuyorum. Zincirle beraber 3 adet oluyor arkadaşlar. 3 zincirimi çektim. Buradaki boşluğun içine 3 adet daha 2 çekmeli trabzan oluşturuyorum. Bu şekilde. Tığımın başına doladım. Hemen önümdeki yeşil trabzanların tepesindeki sık iğnelere trabzan yaparak, yani tekli trabzanlar yaparak devam ediyorum. Bu şekilde. 2 çekmeli trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. Önümdeki boşluğun tepesindeki sık iğnelerin tepelerine 3 adet görüyorsunuz 2 çekmeli trabzan oluşturdum. Burada bağlantı noktasında da sık iğnem vardı. Buraya da bir adet devam ediyorum. Yine aynı şekilde sık iğnelerin tepelerine trabzanlar yaparak geliyorum. Köşe noktasına geldim arkadaşlar. Boşluk kısmına kadar trabzan oluşturuyorum. Köşe kısmındaki boşluğa denk geldik. Tığımızın başına doluyoruz. Bu boşluğun içine 3 adet 2 çekmeli trabzan yapıyoruz. 3 adet trabzanımı oluşturdum. 3 zincirimi çektim. Tığımın başına doladım. Aynı boşluğun içine 3 adet daha trabzan yapıyorum. Tığımın başına doladım. Önümüzdeki yeşil trabzanların tepelerine 2 çekmeli trabzanlar yaparak devam ediyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi trabzanlar oluşturdum. Buradaki boşluğun üstünde kalan noktalara da aynı şekilde 2 çekmeli trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. Köşe noktasına kadar geliyorum. İki çekmeli trabzanları yaparak köşe kısmına kadar geldim. Köşe kısmındaki boşluğa 3 adet trabzan yapıyorum.
3 zincirimi çekiyorum. Yine aynı boşluğun içine 3 adet trabzan yapıyorum. Tığımın başına doladım. Önümüzdeki trabzanların tepelerindeki boşluklara trabzan yaparak devam ediyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonuna kadar geldim. Burada köşe noktasındaki görüyorsunuz 3 tane trabzanımız var. Zincirden oluşan trabzanımızın tepe noktasından kaydırma tekniğiyle geçiş yaparak ipimi sabitledim. Bir zincirimi çektikten sonra ipimi kesiyorum burada. İpimin ucunu modelimin arka tarafına doğru trabzanlar arasından geçirerek gizlemeye çalışıyorum bu şekilde. Açılma olmasın diye ipimi çok kısa kesmiyorum. Motifimizi bu şekilde tamamladık. Yapraklarını düzeltelim arkadaşlar çiçeğimizin. Motif birleştirme işlemini videolarım arasında bulabilirsiniz. Çok kolay bir teknikle motif birleştirme işlemini anlattım arkadaşlar. Ona bakarak detaylı olarak motiflerinizi birleştirebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Sürçülisan ettiysem affola. Bir dahaki videoda, bir dahaki modelde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar.